2023 yılı Mart ayında aşıladığımız bir çevirme aşısı ve 2004 yılında oldukça meyveye yatmış incirleri görüyoruz. Burada Halebi çeşidi, Bursa siyahı, sarı lop, yine mahalli iki çeşit, birisi Muğla'dan, birisi Denizli'den olmak üzere bir koleksiyon bahçesi gibi bir incir çevirme aşısı örneği. Evet. Güzel bir örnek. Denizli Pamukkale Üniversitesi kampüsü.